Stumble Guys.
Evet, hemen şunu şöyle davet edelim. Ay sana bak sana.
Sana arada yazar bana ismini kal. Bilmiştim oysa. Arkadaşlar bu arada abimin ikinci hesabından oynuyorum.
Yok ya. on bir otuz bir pat.
otuz bir ayıp oldu.
Neden?
Bak. Bak sana bir şey göstereceğim birazdan.
Bir soru soracağım.
Bak burada.
Arkadaşlar size soracağım. otuz birden üç çıkar kaç? Yorumlara yazın.
Bu ne alakalı şimdi?
otuz birden üç çıkar, yorumlara yazın. Sen söyleme. Yorumlara yazacaklar.
Söyleyeceğim.
Söylersen ayıp olur.
Şanslı, şanssızlığa bak. En arkada doğdum. Ah sana bak sana. Da yazar. Aa! Hayır. Huya.
Ah. İsim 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 isim.
Mis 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 mis.
otuz birden üç, üçü çıkarın. Kaç olur?
yirmi yedi. Şaka şaka.
Bilenlerin bilenlerin yorumuna beğeni atacağım.
Kalp bırak daha iyi.
Tamam, kalp de bırakırım.
Bum. Ah be. Va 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 da da. Zıplayarak gidiyorum. Vun vun. Agulu gulu gulu. Agulu gulu gulu gulu. Yok. Yok sana var sana.
Ah orada takıldı.
Lan kimse bitirmemiş.
Ay sana bak sana arada yazar.
Arada yazar ona.
İsmini kalbimde silmiş.
Abi senden öndeyim.
Oha.
Ben
Önünde birileri var mı?
var var.
Çok çok mu az mı?
Hua!
Çok mu az mı?
Kaybettim.
Çok mu az mı?
Hiç kimse yok şimdi. Bitti ben. Bitirdim.
İlk mi bitirdin?
Hayır.
İlk bitirmen imkansız zaten. Sen çünkü noobsun. Noob noob. Noob tuba, noob tuba, noob noob.
<laughs> Noob Tuğba dedi, kendisi eğlendi.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Beni icat.
Olamaz ya. Olamaz ya. Of. Aa, destansı.
O ne lan?
Marijo, Marigold. Of.
La en sevmedim.
Destansı şey geldi.
Bu en sevmediğim dünya herhalde. Ah sana bak sana.
Aha, ücretsiz ödül var bende.
Ne yazar bana.
Ama ya alakası be. Ezik Tuba, ezik Tuba, ezik Tuba, ezik Tuba.
Aa, sekiz kişi kazanacak. Geçen tur on altı olmuştu ama.
Ben de bu oyun oynayayım ya. Kazanırsan sana yirmi T L.
Lan. Lan. Oyunum lag'a girdi. Lag mı? Ba
Kazanırsan sana yirmi T L'yi vereceğim, geri vereceğim.
Ha, ben para mara istemiyorum.
Ah sana bak sana arada yazar. Ya ama ya. Oo. Hadi geç ya. Geçemez Tuba, ah sana bak. Geçemez ezik Tuba, ezik Tuba. Ben bunu geçerim, ben bunda proyum. Geçen bunda birinci olmuştum. Katılıyorsanız. Kazanmıştım oyunu.
Abi senin kanalında kaç tane YouTube Stumble Guys videosu var?
Allah bilir bu ilk.
E niye geçen kazanmıştım diyorsun? Video mu atmıştın yoksa öylesine mi oynuyor?
Ya oğlum. Ya gitsene ya.
Yürü yürü koşu bandı. <laughs> Bu ne?
Ah sana bak, sana arada yaz.
Vah sana arada yazar var.
Ama ismimi kalbimden silmişti.
Mini kalbimden sil. Aa, eğlendim. Ama burada yedi yazıyor. sekiz. Ayrıl çark çevireceğim ben.
Ama Tuba ya. Kaza kaybedemem burada.
Gerçekten mi?
Kazandım. Ah sana bak. Arada yazar bana ismimi kalbimden silmiştim oysa.
Tokat atmasaydın iyi ayrıldı.
Ah sana bak. Arada yazar bana ismimi kalbimden silmiştim oysa.
Pac-Man çarkı döndürmekten bıktım. Şimdi iki tane döndürelim.
Bunu da kazanacağım. Ah sana bak.
Tamam.
Ben her şeyi kazanırım. Ben proyum. Ben proyum. Ben proyum. Bu arada yorumlara hangi oyun oynadığımızı, hangi oyunu oynayacağımızı yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Ona göre oyun oynarız.
Ay sana vah sana arada yazarım. İsmimi kalbimden silmişti. Ay sana vah sana arada yazar bana. Kalbimden silmiştim oysa. Aa! Lavlı yere girdim, riske girdim.
<laughs> Öldüm.
Yok, kazanacağım. Yaşıyorum şu an. Ölmedim.
Yürüyoruz arkadaşlar. Peşimde bir tek.
Ya bir sus ya.
Yanlış mı söylüyorum?
Allah! Şu an ikinciyim. Şu an ikinciyim. Eğer lavdan gitmeseydim onuncu olurdum. Onuncu kaybedemezdim. İki lavdan gittim. İki. Allahu Ekber. Du, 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 du. Aa, aa, birinciyim. Adamı geçtim. Vallahi billahi yemin ederim. Geçtim geçtim yemin ederim.
Ama yumruğu yedin ha.
Ya birinciyim. İlk ben bitirdim. Zeynep N Z S N. Kazanamazsın artık ya. Çünkü geridesin bu. Geride. Çok geride. Simaski. Çok geride. Çok geride. Çok geride. Çok geride. Var mı? <coughs> Çok geride. Çok geride. Çok geride. Aha. Güzel. Tamam. Birinci olursa bir bir tane, bir bir T L daha.
Hayır.
Neden?
Yok.
Dur bunu içeyim ya.
Hiç reklam şey var mı?
Şş, kanka. Keşke yumruğum olsaydı. Kanka gelsene, kaçma ya. Düş. Düş. Aha. Baba baba. Arar. Düş. Düş. Ay düşüyordum. Oğlum bunlar bana geliyor bu sefer.
Sen benim kaybettiğim turda mı oynuyorsun?
Sen burada mı kaybetmiştin?
Yok. Başka bir şeyde kaybettim.
Ezik. Burada kaybetmiş. Neden buraya bomba gelmiyor? Aa, adam ağladı, kendisi düştü.
Senin destanslı karakterin var mı?
Var canım. Hem de giydiğim şu an destansı karakteri. Oğlum burada bomba yağmuru oluyor. Kaç karşıya.
Bende de köpek balığı var.
Öldüm. Öldüm. Neyse neyse be.
Bende de köpek balığı var.
Hadi seni davet ediyorum, gel. Ay sana sana arada yazar bana ismimi kalbimde.
Ben sana zaten davetçiyim.
Ay sana vay sana arada yazar bana ismimi
İstemiyorum, vermesin.
Dinlensin.
Kalbimden Ta.
Hemen arkanda.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Hadi bu son tur olsun mu? Son tur olsun.
Arda.
Son tur. Eğer son tur kazanırsam yorumlara bir yazın. Eğer son tur ben kazanırsam bir yazın. Tuğba kazanırsa iki yazın.
Benim kazanma şansım yüzde sıfır.
Yüzde sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır. Ha.
Abart.
Sen burada bile yenilirsin. Yanımda doğdun.
He. Bye bye.
Oha, en önde Tuğba. Şimdi
Bu, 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 bu.
bitti bahaneler.
Tükendi. İkinciyim.
Benim kazanmam yüzde seksen beş.
Benim kazanmam yüzde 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 sıfır.
Tuğba'nın üç tane kazanması vardır.
Öndeyim ben.
Üç tanesini de ben kazandım. Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Lan abi çık çık. Lan senin yüzünden kaybedeceğim. Orada oyaladı beni ya.
Ben şu anda kayma yerindeyim.
Lan uf, ama biz aynı yerdeyiz.
Ana bir şey diyeceğim. Ben kayma yerinde öldüm, burada doğdum. Bu nasıl oluyor? Orada doğmam gerekiyor.
Demek ki çak payat almamışsan. Azak tamamen bitirdim. Elendi. Elendi. Ben izleseydim var ya. Son turda. Evet, Tuğba elendi. Sakın iki yazmayın ha. Çünkü Tuğba elendi. Bir yazın bir. Çünkü birinci ben olacağım. Bir ben ben. Bitti bahaneler. Tükendi cümleler. Güldüğüme bakma neler.
Dinle.
Hadi. Zıpla şuraya be bebeğim. Zıpla şuraya. Kazandım direkt. Oha, ne ara eğlendiniz ya. Yemin ederim ya. Cümleler. Ah, ben kazanacağım. Au. Lazerden kaçın. Kaçacağım, kaçacağım. Tamam. Şu an konsantrasyon olacağım. Konsantrasyon. Hop atladık. Haha, izik. Ölen bir iziktir. Hop atladık. Hayır. Ne yaptım ben? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Oldu.